Of, sabahtan beri çalışıyorum. Çok yoruldum, çok yoruldum.
Beden dersi için hepiniz hazır mısınız?
Hı? Okuldan sesler geliyor. Vay be, keşke okuldan atılmasaydım. Acaba ne yapıyorlar şu an?
İzleyin sucuklar, izleyin. Basket atmayı öğreteceğim size, izleyin.
Baldi'ye bak, hiç değişmemiş. Hala aynı.
Öğretmenim kendiniz de basket atamıyoruz ki bize nasıl öğreteceksiniz?
<laughs> Seni şakacı seni, beden eğitimi dersine 0 veriyorum. İzle şimdi, izle. Böyle koşup böyle smaç atacaksınız. Wow!
<laughs> Manyak Baldi'ye bak, smaç basacağım diye pota kafasına düştü.
Yardım edin, kurtarın beni.
Ya bu potayı daha yeni tamir ettirmiştik, yine kırıldı.
Wow, ayaklarım. Basket atacağım ama ben basket oldum. Neyse, iyiyim.
Hı? Baldi iyi misin? İstersen potayı ben tamir edebilirim. Çekilin.
Ana kanka Ali geldi.
Vay vay vay, okuldan atılınca tamirci mi oldun Ali Cabbar?
Hı, işte oldu. Şuraya bak ya, vidalarını düzgün takmamışlar ki tabii kırılır. Hangi tamirci yaptı ya bunu? İşte oldu.
Wow, eskisinden de güzel oldu. Aferin ulan sana, aferin. Şimdi defol okuldan, defol. Sen bu okuldan atıldın, unuttun mu?
<laughs> Tamam tamam gidiyorum, gidiyorum. <laughs> Tamam gidiyorum.
Vay be Ali'ye çok üzüldüm ben ya.
İnşallah ileride çok zengin olup milyoner olur. Bu validen de intikamını alır.
Konuşmayın ulan, konuşmayın. Siz de okuldan atılıp tamirci olmak mı istiyorsunuz?
Şuraya bak ya. Üstümün başımın haline bak ya. Düzgün bir işim bile yok. Okuldan da atıldım. Ne yapacağım ben böyle ya? Ne yapacağım? Keşke tamirci dükkanı falan bir şeyim olsaydı. İşleri ilerletip ileride çok zengin olabilirdim.
Yürü Süleyman yürü, holdinge geç kaldık. Bu toplantı çok önemli.
Efendim, araba bir şeyler oluyor efendim.
Heh, ne oluyor? Arabadan dumanlar çıkıyor, aç şu kapıyı, aç aç. Tamir edin çabuk şu arabayı, holdinge geç kaldık.
Hı? Abi ben arabadan anlarım. İsterseniz tamir edeyim.
Yürü lan, yürü, uzak dur milyoner Mehmet Bey'den.
Heh, Süleyman dur. Hey ufaklık, arabadan anlar mısın?
Anlarım efendim, anlarım.
Efendim, bu velet neyini anlayacak ya?
Bu arabayı tamir et lütfen. Çok önemli bir toplantıya geciktim. Milyon dolarlar kaybedebilirim.
Siz merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Bakalım şöyle bir. Burada ufak bir problem var.
Efendim yürüyün gidelim, taksi çağıralım. Bu çocuğun bir şeyden anladığı yok.
Oğlum dur, çocuk bir şeyler yapıyor işte.
Şurayı şöyle yapsak, burayı da böyle yapsak.
Hızlı ol biraz, hızlı ol.
Elimden geleni yapıyorum işte.
Olamaz, toplantıya 5 dakika kaldı.
Tamam, işte oldu. Kapatalım bakalım, test edelim. Aha, dumanlar gitti. Bu çocuk gerçekten işini biliyor. Şöyle çalıştıralım bakalım arabayı. Hop, işte çalıştı. İşte oldu, işte oldu.
Ufaklık, çok teşekkür ederim sana, çok teşekkür ederim. Arabamı tamir ettin. Ödül olarak sana bu parayı vermek istiyorum. Al, bunlar senin.
Efendim, efendim ama bu para çok fazla efendim.
Fazla değil, o toplantıda o paranın 100 katını kazanacağım ben.
Vay be, çocuk bir araba tamir etti. Ne kadar çok para kazandı.
Teşekkür ederim. Bu paralarla kendime tamirci dükkanı açacağım.
Aferin ufaklık, işlerini geliştir. Sende bir ışık görüyorum.
İleride çok zengin bir iş adamı olacaksın. Yürüyün gidiyoruz.
Teşekkür ederim efendim, teşekkür ederim.
Bas hadi bas, toplantıya geç kaldık.
İyi günler efendim. İyi günler, iyi günler. Vay be, bir sürü para verdi bana. Bu paralarla kendime dükkan açabilirim. Kendime kocaman bir tamirci dükkanı açacağım. Ve çok zengin olacağım ileride. Çok zengin olacağım.
Ali kazandığı paralarla kendine tamirci dükkanı açmaya karar vermişti. Bakalım tamircilikten milyonerliğe yükselebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ali'ye destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Vay be, hayalimdeki dükkanı açtım. Burada çok çalışıp işlerimi daha da büyüteceğim.
Ulan işe giderken arabanın lastiği patladı. Hemen şuraya girip arabayı yaptırayım. Of of.
Aha, müşteri geldi. Ha dede, ilk müşterim dedem oldu, vay be.
Ali, senin burada ne işin var? Burada çalışmaya mı başladın?
Hayır dedeciğim, bu dükkanı satın aldım. Artık bir işim var. Bu dükkanın sahibiyim.
Gerçekten mi? Hayırlı olsun oğlum. Ama şu lastikleri değişmen lazım. Yoksa benim artık bir işim olmayacak. Geç kalacağım işe.
Sen merak etme dedeciğim, hallederiz şimdi. Şöyle arabayı kaldıralım öncelikle bir. Şöyle kaldırayım. Hop, işte tamam. Şimdi de lastiklerini değişelim. Oo, lastikler de baya kötü durumda ama. Çivin üstüne mi bastın, ne yaptın? Şöyle çıkartalım şunları. Değiştirelim hemen.
Öndeki iki lastik gitti ya. Bu tarafta da sıkıntı var.
Dur dedeciğim dur, onu da hallederiz şimdi, sorun değil. Şunu da çıkartalım bakalım. Hı, işte çıkarttım, tamam.
Vay be Ali, helal olsun. Küçüklüğünden beri arabaları çok severdin. Şimdi de kendi dükkanın var.
İşleri daha da büyütmek istiyorum dedeciğim. Çok zengin olacağım dedeciğim. Kendime araba galerisi açacağım. Ferrari, Lamborghini, bütün hepsini alacağım. Ama şimdi çalışmam lazım.
Hatta çok çalışman lazım oğlum. Çok çalışman lazım.
Biliyorum dedeciğim, biliyorum. Hı, işte burayı taktık. Sıra diğer lastikte. Diğer lastiği de takayım hemen. En çok da ne istiyorum biliyor musun dedeciğim? Beni durduk yere okuldan kovan Baldi'den intikam almak istiyorum. Hiçbir şey yapmamıştım. Sırf beni sevmediği için okuldan attı beni. Neyse ya, neyse. Şunu da takalım hemen.
Vay be, güzel oldu. Eline sağlık oğlum.
Tamamdır, işlem tamam. Şu arabayı da indirelim. Sonra sen gidebilirsin dedeciğim.
Sağ ol Ali, sağ ol. Şu kadar para yeter mi? Al bakalım.
Gerek bile yoktu ama dedeciğim. Madem verdin, ilk müşterim sensin diye alalım bakalım.
Hadi o zaman ben kaçtım. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Ulan Arda, ulan Arda, arabayı ne hale getirdin lan? Ne hale getirdin arabayı?
Ha, babacığım, Rüzgar amca.
Lan Ali, burada ne işin var oğlum senin? Bu halin ne? Burada çalışmaya mı başladın?
Ne diyorsun sen Rüzgar? Burası benim oğlumun dükkanı. Oğlum hallet bakalım şu arabayı, gidelim hadi.
Merak etmeyin, hemen hallederim şimdi. Siz olmuş muyun? Hop, şuraları düzelteceğiz, alt tarafı bir şey yok. Hop, işte tamam, kaput oldu.
Vay be, işi de biliyorsun ha Ali. Ben senin yaşındayken babamın parasını yiyordum. Şuna bak ya, nasıl çalışıyor çocuk.
İşte bitti. Eskisinden de güzel oldu.
Vay be, helal olsun usta.
Başka yapılacak bir şey var mı Rüzgar amca?
Aferin benim aslan oğluma.
Arda, benden demesi, bu çocuk ileride çok zengin olur çok, yeter mi bu kadar?
Allah bereket versin. Yeter Rüzgar amca, yeter.
Hadi oğlum biz gidiyoruz o zaman. Kolay gelsin sana. Atla Rüzgar atla, gidelim hadi.
Sağ olun, sağ olun. Görüşürüz hadi. Görüşürüz.
İsmail koş koş, patron geldi. Efendim hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk çocuklar, hoş bulduk. Ben odama geçiyorum, şu arabayı park et.
Milyoner Ali Bey hoş geldiniz efendim.
Vay be, tamircilikten nereye? Biliyordum. Bir gün çok zengin olacağımı biliyordum. Neyse odama geçeyim. Çok çalıştım, çok. Ama sonunda başardım, başardım.
Ulan şu adamın arabalarına bak be. Bir tanesi benim olsa hayatım kurtulur lan, hayatım kurtulur. Ama ben burada araba park ediyorum. Vay be, önceden karşısı Milyoner Ali Bey'in tamircisiydi. Ama artık çok zengin.
Artık herkes Milyoner Ali'yi tanıyacak. Herkes. Şu paralarıma bak, masama bak. Bunca param var ama intikam almam gereken bir kişi var. Baldi. Beni okuldan kovmuştu. Karşısına çıkacağım. Bakalım ne yapacak. Bekle Baldi. Senin için de geleceğim.
Vay be Ali abime bak. Yeni arabalar getirmiş. Şunu kendime mi alsam acaba? Vay be güzelmiş bu araba baya.
Elleme lan arabalara. O arabalar kaç para sen biliyor musun? Kime diyorum lan? Kime diyorum? Çık lan çık. Hoş. Eşek herif seni, yürü. Neredesin lan, gel buraya gel. Dokunma sakın arabaya, dokunma Allah sana, yürü.
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Burası benim abimin yeri, ne yapıyorsun sen?
Ha? Ne oluyor lan orada? Efekan kardeşim.
Yürü lan yürü, bir daha sakın gelme efendim. Kovaladım veledi, bir şey yok.
Ulan o benim kardeşim lan kardeşim. Yürü lan yürü, seni kovuyorum yürü.
Demiştim sana Ali abi benim abim diye demiştim.
Efekan, Efekan sen iyi misin kardeşim? Bir şey yaptım mı sana? Gel kardeşim gel.
Ben nereden bileyim bu Milyoner Ali Bey'in kardeşi diye? Ben nereden bileyim?
Ben iyiyim Ali abi, bir şeyim yok.
Kardeşim beğendiğin bir araba var mı sana vereyim.
Yok Ali abi yok. Şey diyecektim sana. Baldi seni görmek istiyor.
Beni mi görmek istiyor? Niye ki?
Seni affetmiş, okula geri gelmeni istiyor.
Öyle mi? Gidelim bakalım gidelim.
Oh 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 efendim hoş geldiniz. Güzel arabalarınızı okulumuza şeref verdiniz. Hoş geldiniz Milyoner Ali Bey. Hoş geldin Efekan. Buyurun efendim, şöyle içeride konuşalım. Buyurun, eski günlerdeki gibi sınıfımızda konuşalım. Buyurun. Buyurun milyonerciğim, buyurun. Şöyle sınıfta konuşabiliriz. Buyurun efendim. Buyurun Efekan Bey. Siz de buyurun lütfen, geliyorum.
Merhaba arkadaşlar ben geldim. Efekan gel kardeşim şöyle otur.
Ayağa kalksanız ulan, Milyoner Ali Bey sınıfımıza teşrif etmiş. Saygısızlar, kusura bakmayın efendim, bunlara saygıyı öğreteceğim.
Milyoner Ali kankam benim, nasılsın, iyi misin?
En sevdiğim arkadaşım benim. Hoş geldin yine sınıfımıza.
Ali Cabbar, <laughs> hatırladım, sana hep Ali Cabbar derdim.
Hatırladım hiç komik değil.
Wow, özür dilerim milyoner efendim.
Baldi'ye bak, Ali abimden nasıl korkuyor.
Efendim şey diyecektim, okulumuzu galiba satın almışsınız.
Aynen öyle aldım. Bayağı ucuzdu, ben de satın aldım.
Peki ben okulda görevime devam edebilecek miyim?
He, ben de sana onu söyleyecektim. Maalesef ben seni kovdum.
Ama Ali Bey, bu öğrenciler bensiz ne yapar?
Milyoner Ali Bey kanka, Baldi öğretmenimizi kovma lütfen.
Evet kanka, yapma.
Kov kanka kov, bunun bir şey bildiği yok.
Bence de kovabilirsin kanka.
O zaman ne yapsak ki ya? Kovdum gitti.
Wow, yapmayın milyoner beyciğim, yapmayın çocuklar, ne kadar da şakacısınız. <laughs>
Arkadaşlar sizce bu Baldi'yi kovayım mı? Yorumlarda yazın.
Ali abi videonun olmasını beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi ben çok beğendim.
Neyse ben bu Baldi ile konuşurum artık. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin. Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
O zaman milyoner Ali Beyciğim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.